Evet arkadaşlar. Çok feci bir fırtına var. Yağmur dolu yağıyor. Bu sene havalar hep yağış gitti. Bazı bölgelere dolu yağdı. Ekilen ürünler, mahsuller hep zarar gördü. Şimdi bizim buraya da yağıyor. Şimdi ben babama yardım ediyorum. Bilmiyorum bizim bahçemiz ne oldu. Yağmur dinerse ki eğer gideceğim, kontrol edeceğim. Şimdi ince ince dolu atmaya başladı. Böyle fırtınayla beraber seranın içindeyiz. Damlama çekiyoruz ama şöyle dışarısını göstereyim size ben. Fırtınayla beraber dolu yağıyor, yağmur yağıyor şu anda. Evet, dolu iri iri yağmaya başladı şimdi. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama çayırın üstünde atmaya başladı ufak ufak. Seranın üstünden gözükmez tül çektik. Buraya düşerse bir tane alacağım ama şimdi az önce seradaydık. Damlama çekiyorduk babamla beraber. Şimdi gideceğim bakayım kendi bahçeme. Herhangi bir dolu veya yağmur zarar vermiş mi vermemiş mi? Onu kontrol edeceğim. Traktörümüz kabinli traktör olduğu için benim açımdan bir sıkıntı yok ama şu an zaten yağmur yağıyor, şimşek çakıyor. Şöyle karşıları da göstereyim. Bayağı bir yağmur yağıyor. Bakalım bahçemiz ne durumda? Onu merak ettiğim için gelip bahçemi kontrol edeceğim. Herhangi bir zarar olup olmadığı için. Yani arkadaşlar çiftçilik böyle bir şey. Allah nasip kısmet ederse oluyor. Nasip kısmet etmezse olmuyor. Biz ne kadar elimizden geldiği kadar uğraşsak da, bir şeyler yapmaya çalışsak da nasipten ötesi yok diyoruz. Yakın çevrelerdeki köylerde yoğun bir dolu yağışı oldu dün. Bütün ekilen mahsul birden harap oldu. Fındıklar, mısırlar, yapılan bahçeler hep harap olmuş. Bizim bölgemizde şu an fırtınayla karışık ince bir dolu yağmur yağışı oldu ama bakayım bahçem ne durumda. Geliyorum bahçeme, az kaldı ama Fırtınayla beraber su yürümüş bayağı tarladan da. Şöyle traktörden inmeden işimi görebileceğim mi diyorum ama traktörden ineceğim büyük ihtimal. Şuraya çardağıma ineyim 2 dakika hemen. Bamyalarımızı rüzgar vurduğu için ters yatırmış. Fasulyelerimizde bir şey gözükmüyor ama şöyle hemen ineyim. Çardağımız uçmuş bayağı. Buradan su yürümüş. Gördüğünüz gibi Ekin'in domatesleri kırılmış. Ekin'in bahçesi mahvolmuş. Bamyalarımızda şu an için bir zarar gözükmüyor ama ters çevrilmişler hep. Nasip. Şu Ekin'in bahçesini bir düzelteyim, bağlayayım ben de. Hepten kırılmasınlar. Kırılmışlar, kocaman olduydular. Çiçek vardı üzerlerinde. Dediğim gibi nasipten ziyadesi yok. Dolu yağmadı ama fırtına ve karışık yağmur bayağı bir zarar getirmiş gibi görünüyor. Dışarıda şimşek çakıp yıldırım çaktığı için traktörün kabinin içine girdim. Şu an hala dışarıda yağmur yağıyor. Bahçemizde gördüğünüz gibi 1 Nisan'da ekmiş olduğumuz, tohum olarak ekmiş olduğumuz bamyalarımızın 1 Mayıs'ta da tarlaya fide olarak ve fasulyelerimizi tohum olarak ektiğimiz bahçemizin iki ara çapalama yaptık. İki yağmur yağdı. Bu üçüncü yağmur. Bu üçüncü yağmurla beraber de bahçemizin son hali bu şekilde. Dediğim gibi nasipten ziyade olmaz. Hayırlısı diyoruz. Hava yağıyor da. Şöyle göstereyim sizlere ben. Gök gürlüyor. Fırtınayla karışık ince bir dolu yağdı. Fırtına hep ters çevirmiş bamyaları. Bilmiyorum ne olur. Güneş açtığında. Ekin'in bahçesindeki çeri domateslerin biri kırılmış. Şimdilik bahçeye giremiyorum. Çamur olduğu için, baktığı için. Evet. Dediğim gibi bugün de bu şekilde bir havayla beraber bahçemizin son durumu bu. Diyecek bir şey yok. Allah'tan gelen bir şey. Yağan yağmur dolu. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Nasip kısmet diyoruz. Sizlere bugün bu şekilde bir videoyla Bahçemi göstermek istedim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah kimsenin emeklerini boşa çıkarmasın diyorum. Herkes uğraşıyor, didiniyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çiftçilik böyle bir şey. Nasip kısmet diyorum artık. Herkese de hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere diyorum ilerleyen günlerde. Bu arada bamyalarımızda da çekmek isterdim ama küçücük küçücük bamyalar oluştuydu. Birkaç tane gördüydüm önceki gün. Bugün hava yağmasa üçüncü ara çapalamayı yapacaktık ufak ufak. Ama hava yağdığı için o şekilde bir şey yapamadık. Tekrardan herkese hayırlı günler diliyorum. İlerleyen günlerde görüşmek üzere diyorum. Ufak ufak evime gideceğim ben. Yapacak bir şey yok. Evime gidip istirahatime bakacağım. <laughs> Yağmur yağdığı için traktör tek çekerde çıkmıyor. Biraz eğim de burası. Mecbur çift çekeri aldım. Evet, bahçem Allah'a emanet. Hayırlısı artık diyorum.